Şu an evinde oturmuş Pringles'la bu videoyu izliyorsun değil mi? O zaman bu video tam sana göre obez dostum. Ulan kayıt tuşuna basınca kendimi Arok'taki o el ayağı birbirine dolaşan adam gibi hissettim ya. Hepsi peş peş shorts atmaktan oluyor işte. Ulan ya bak yine aklıma geldi. Şu shortslara bunu biliyor muydunuz diyen gerizekalılara çatacağım şimdi ya. Oğlum siz var ya amınıza koyarım. Neyse hocam, gergin değilim, sakinim, her şey kontrolüm altında. Bugün zaten e, yemekleri mixleyen gerizekalılara bir beyin ameliyatı yapacağız. Kaptanınız sinirli, kaptanınız öfkeli. Neyse daha fazla boş yapmayalım, videoya geçelim.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Ha ha. Siz yaşamak için yiyenlerden misiniz yoksa yemek için yaşayanlardan mı? Bu soru aslında insanları sağlıklı beslenme konusunda ikiye ayıran cinsten. Şimdi baktığınız zaman yemek için yaşayan insanlar genel olarak yemek yemekten zevk alan ve iştahla bunu yapanlardır. Diğer taraf yani yaşamak için yiyenlerse hayatta kalmak adına ve tutumlu olmak adına bunu tercih ederler. Bunlar bizim bildiğimiz şeyler zaten. Bunda bir sıkıntı yok. Son birkaç yıldır farkında mısınız bilmiyorum ama sırf ilgi görmek amacıyla saçma salak, mide bulantısı garantili, iştah kapatan, mide bulandıran yemek mixleriyle karşılaşıyorum. Sizler de illa görmüşsünüzdür. Son yılların trendlerinden olan konulardan biri. Hal böyle olunca bu farklı yerlere de yansıyabiliyor. Gerek sosyal medyada, gerekse programlarda. Hatta buna bağlı olarak mukbang adında bir içerik var. Hani şu süre tutarak insanların bayılana kadar yemek yediği videolardan bahsediyorum. Esnaf lokantalarında sokak lezzetleri adı altında bu tarz şeyleri yine gördük. Eşi benzeri görülmemiş alakasız yemeklerin birbirine mixlenmesi. Bu konuda bazıları o kadar benzersiz ki hiçbir zaman aklınıza gelmeyecek yiyecekleri yan yana getirip ortaya bir şey çıkarmaya çalışıyorlar. Sanki bir deney yapıyorlar ve bizleri kobay faresi yerine koyuyorlarmış gibi. Yani gerçekten rahatsız edici bir şey. Oğlum iyi misiniz lan siz? Bu bildiğin kendin yemeyeceğin şeyi insanlara kakalamak. Bir de hmm, çok güzel olmuş ya diye güzellemeleri yok mu abi? Gerçekten.
Mükemmel, mükemmel.
Lütfen bana şu midesi aşure kazanına dönmüş herifleri savunmayın aga ya. <laughs> Samimi söylüyorum. Bedenini olumlayan obez bir S J V iseniz ne dersem diyeyim boşa zaten. Çünkü ben bunları söylerken bile dediklerime odaklanmayıp kara delik gibi önünüze geleni yemekle meşgul olursunuz büyük bir ihtimal. Ulan ya harbi şu an kendimi çok daha iyi hissediyorum ha. Öyle bir rahatladım ki. Arada böyle birbirimize karşı içimizi dökelim ya. Vallahi sarıyor böyle. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, bize destek olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pringles'larınızı yemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.